Evet arkadaşlar, Skovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, biraz sesim boğuk çıkabilir, maske artı ağzıma başka bir bez parçası daha aldım. Bu virüsten daha net, daha iyi bir şekilde. Şu an işten çıktım, eve doğru yolculuğumuz başladı. Yani güzergahım Maltepe minibüs yolundan Başıbüyük Dağ yoluna doğru olacak. Yani Anadolu yakasında oturanlar bilir. Ee, Maltepe, hani daha doğrusu Maltepe merkezden Başıbüyük Dağ yoluna doğru yol aldık. Şarjım yüzde doksan iki idi. Ee, yazılıma bir scooter kullanıyorum bu arada. Bakalım şarj ne kadar gidecek. Hem onu da deneyimlemiş oluruz. Trafik var ama trafik sanki bizi ilgilendirmeyecek. Hırçın abimiz gaza geldi. Oh, yorucu bir gündü. Dosyalar vesaireler vesaireler vesaireler. Evet, kendime güzergah tercih, tercih ettim. Ya tabii ki biraz riskli. Arabaların olduğu bir bölümden geçeceğim. Hani o ne kadar sağlıklı olur benim için bilmiyorum ama onu deneyeceğiz. Bakalım. Hani deneme yanılma yoluyla bazı şeyleri artık öğrenebileceğiz diyelim. Şu an Maltepe Belediyesi'nin tam önündeyim. Mükemmel bir tümsek. Evet, burada trafik başlıyor. Yani bir garip bir şey ama buna nasıl bir şey yaparız? Kaçarız. Buradan harbiden nasıl kaçacağım ben ya? Abicim şimdiden hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundaydım. Yani biraz tehlikeli ama eve en kısa yoldan götürecek yol da bu. Yani ekstra olarak bir zorluk seçmiyorum kendime. Yani hangi yol bana kısa geliyorsa oradan gitmeye çalışıyorum diyelim.
Tek tip olan trafiği o şekilde atlattık. Ya önümüzde düz yol var ama biraz tabii ki yine riskli. Yani biz sağdan gitsek de yani motorlara bile dikkat etmezken skuterlara neden dikkat etsinler? Orası ayrı da bir muamma. Olabildiğince daha güvenli gitmeye çalışıyoruz tabii ki. Bizim dikkat ettiğimiz kadar onlar dikkat ederken aynam yere düştü. Bir saniye. Evet, yani daha demin yeni almış olduğum ışık düştü yere. Yani durduk yere. Üstünde telefon vardı. Allah'tan bir şey olmadı. Neyse, yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demek ki fazla güvenmemek gerekiyormuş. Ee, şu an iyi bir yokuş çıkıyoruz aslında. Yani hızımız da gayet iyi. Hızlı net olarak söyleyemiyorum şu an billboard'umda. Yani daha doğrusu e, gösterge panelinde bir sorun var. Ben kaçla kaç gidersem gideyim on, on iki, on üç, on, dokuz o civarda gösteriyor. Ee, onu da ekran çözümüyle, yani ekranı değiştirmekle çözüm bulabilirim sanırım. Yavaş yavaş da olsa yokuşu tırmanıyoruz. Bu arada burası dağ yolu olarak geçiyor. Hani bilenler, Anadolu yakasında oturan arkadaşlar bilir. Başı büyük dağ yolu. Buradan hareket aldık. Arabalarda vızır vızır. Ha. Hop, mükemmel bir tümsek. Şuraya yavaşlıyoruz. Çünkü buradan karşıya geçmemiz gerekecek. Hoppala. Bundan sonrası sıkıntı. Yerde bir su var. Artık scooter oraya ne kadar nasıl çıkar emin değilim. Bu kötü oldu. Ya çamurdan sonra scooter'ı temizlemek ölüm gibi. Yani gerçekten bildiğiniz ölüm gibi yani. Çamurdan sonra bu scooter'ı temizlemek ölüm gibi. Beni yarı yolda bırakmazsın inşallah. Bak mis gibi çıkıyorsun buraları. Yani çamurdan sonra scooter'ın aklınıza gelebilecek her yeri çamur. Her yeri yani. Ufak bir yağmur yağsın. Yani ufak bir sudan geçin. Çamurluk, çamurluğun içi, taban, tabanı zaten saymıyorum. Taban, yani aklınıza gelebilecek her yer çamur. Yani kolay da temizlenmiyor bu arada. Yani kolay şekilde atlatmıyor da yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Şurada yine bir ufak bir durmamız gerekiyor. Evet, durduk. Karşıya baktık. Araba gelmiyor. Geçebiliriz. Bu arada ekstra olarak hani onları da ben bahsedeyim. N on birde kendime gece aydınlatması için bir ışık aldım. Yani üçlü sistem gibi düşünebilirsiniz. Ekstra olarak telefon tutacağı, korna ve ışık. Yani üçü bir arada olarak adlandırmış bunu ilgili site. Bu üçü bir arada yani ne bileyim daha demin gibi bizzat siz gördünüz ya da daha doğrusu benim söylememle algıladınız. Yani ufak bir tümsekte o olduğu mekanizmadan çıkıp yere düştü. Telefon üstündeydi bu arada. Yani telefon Allah'tan bir şey olmadı da. Yani normalde hoş, yani zili bu. Zil aynı bu şekilde. Bilemedim açıkçası ya tam olarak ben de hani ürün yine de ben açıklama kısmına bırakırım. Almak isterseniz girip alabilirsiniz. Yani onunla ilgili yana bir sıkıntımız yok. Ben yine ürünü sizinle paylaşırım. Hop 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 hop. Onu bir alalım ya. Onu almalıyız bence. Nasılsın abi?
İyi olanlarından mı?
Ne abi? Bu iyi olanlar. Ne ya? O kadar da iyi değil. Standartın üstü. Ya o aynı, bunun aynısı. Renault sadece kendi Renault sadece abi kendi şeyini koymuş. Neydi? Logosunu koymuş, satmış.
Ama Renault yani bir araba markası çıkarmış ya, iyidir yani onun için.
Abi şöyle söyleyeyim, ona bakarsan Maserati var ya, Maserati. Onun da var. Ama aynısı, bunun aynısı. Sadece önüne Maserati kendi logosunu koymuş geçmiş. Abi ben bunu ilk çıktığında dört buçuğa aldım.
Şimdi
Ya şimdi bunun bir üst modelini daha ucuza satıyorlar. O da kış diye. Ama yazın bunlar patlar. Kışın fazla kullanan olmuyor.
ama buna da şey getiriyorlar ha.
Ne abi?
Sınırlama getiriyorlar, biliyorsun değil mi?
Biliyorum, geldi geldi.
Belge melge bir şey diyorlar.
Yo geldi. Sınırlama geldi. Yani elli ile giden yolda sürebiliyorum. E beşe çıkamıyorum zaten. Ya sıkıntı abi.
Yani böyle tepede mepede yokuşlar iki kişi çıkarmaz.
Ya iki kişi ya kilona göre değişiyor abi ya. Ya ben, ben aşağıdan geliyorum işte, o işte aşağı var ya, o aşağıdan geldim.
Ben bilsem hayatta tek başına öyle çıkıyorsun çıkıyor ha.
Ha aynı tek başıma çıktım. Ha yavaş çıktım ama çıktım. Ya bir şey diyor mu?
Kazasız belasız kardeşim.
Amin abi inşallah.
Su verebilirim, su içeceksin.
Ha, Allah razı olsun.
Valla.
Vallahi sağ ol. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Allah kolaylık versin. Aga bizim insanımız da var ya, yılan yılan ya. Hani o anlamda yılanı söylemiyorum bu arada ya. Gerçekten muazzam bir insan topluluğuna sahibiz. Yani dayımızla mükemmel bir sohbetimizi yaptık. Scooter muhabbetimizi dönüyoruz. Hani o ağaçtan ya örnek veriyorum, bir ağa, arabaya dolansa ne bileyim yani bir arabanın tekerine zarar verebilir, kontrolünü kaybettirebilir. Ara, yani o sebeple o, o ağacı oradan alma gereksinimde bulundum. Memorium'un V üç süspansiyon sistemi var. Yani iki seçenek arasında kaldım. Hem arka hem ön var. Ya arkadaki daha böyle e, havalı duruyor ve daha dikkat çekici duruyor. Yani performansı nasıl onu net olarak bilmiyorum. Diğer standart olan Memorium V üç zaten öne takılan ön süspansiyon. Yani ikisinden birini alma gibi bir e, girişimim olacak ama ikisi arasında kararsız kaldım. Hani dilerseniz e, siz yorumlarda, yani eğer biliyorsanız yorumlarda ya da hangisini e, almalıyımı cevaplayabilir. Sizin cevaplarınızda da ona göre bir aksiyon alabilirim. Yani hava soğuk olur diye kendime eldiven aldım ama yani o kadar elim üşümedi. İlk kar yağdığında bir üşümüştü. Ya orada felaket üşümüştü bu arada. Gerçekten felaket ötesi bir üşüme vardı. Ama bakalım. Şu an pek üşüme olmuyor. Yani eldiven takma ihtiyacımı gereksinimi bulunmuyor.
Arkadaşlar an itibariyle oturduğum mahalleye gelmiş bulunmaktayım. Çok güzel bir yolculuktu. Özellikle çöpçü abimizle yapmış olduğum muhabbet bir nebze de olsa güzeldi. En azından merakını gidermiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, ekstra farklı bir içerik aklınıza gelmesi durumunda yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.